Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle tüy desenli bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Değişik bir model. Onu sizinle paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek yazmamın zemin rengiyle tığladım toz pembe renkle. Yazmamın ilk sıra çimenini yine bu toz pembe renk ipimle yapacağım. Daha sonra süslemelerde içinde bulunan renklerden iplerimi hazırladım. Tığlama için iki zincir çekerek tığlama yapıyorum. Merak ettiğiniz her şeyi YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyerek bulabilirsiniz. Bütün detaylarımı daha önce istek üzerine paylaşmıştım. Yazmamın kenarlarını tığladığım ipim Altın Başak marka otuz sekiz numara toz pembe. Ee, üzerinde kullanacağım iplerim koyu yeşil tonu var. Koyu yeşil tonu için yeşil ipimi hazırladım. Hemen numarasına bakalım. Biraz fazla koyu bir yeşil. Çok sık kullandığım bir renk değil. dört numara yeşil ip ile yaprak kısmını hazırlayacağım. Çiçeklerinde de Altın Başak marka kırk altı numara nar çiçeği ipim, seksen yedi numara mor ipim ve yüz yirmi iki, yüz yirmi sekiz numara kırmızı ipim var. İplerim bu şekilde. Ee, hemen çimenimizin yapımına başlayalım. Güzel, kolay bir örnek. Hemen yapalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldik şöyle tığ battığımızda. Bir önce yaptığım örneğime yakın yapmak istiyorum. Örnek yazması, ne kadar çok örnek yaparsam kenarında o kadar benim için daha iyi oluyor. Ee, ilk tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç tane zincir çekip bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battı. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki, bu şekilde birkaç tane yapıyoruz. Yine üç zincirimi çektim. Bir sonrakine geldim. Şu an başlangıç için yeterli. Bir tane zincir çektim. Çiçek yuvasını hazırlıyorum. Küçük bir örümcek yaptım. Üzerine bir, iki, üç kez tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir, iki, üç boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 ikişer. Şöyle yaptığımız örümcekten daha uzun bir tığ battı yapmış, bir trabzan yapmış olduk. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü sık iğnem. üç tane sık iğne yapıp bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine sık iğne ile düğümledim. Şöyle tepede iki kirpik oluşuyor. Bu sık iğnem birinci sık iğneydi. Aşağıya doğru yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yaptık. onuncu tığ battığımızın altında.
Şöyle bir çimen oldu. İki uçlu. Hemen üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonrakinden bu şekilde on tane boşluk bırakıp yeni çimenimi yapacağım, yeni çiçek yuvamı yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde ilerletiyorum. üç renk gösterdim ben. iki tane daha çimen hazırlayıp üst kısmın yapımı için tekrar dönelim. Ben her renk için birer tane çiçek yuvası hazırladım arkadaşlar. Şimdi hazırladığımız küçük iki yuvaya yaprak yapacağız. Yeşil ipimizle devam ediyoruz. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Geldim şöyle birinci yuvaya. İpimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Bir kez doluyorum. Yuvadan girdim. Hepsini birden çıktım. Bir kez doladım. Aynı yuvaya tekrar giriyoruz. iki iki çıktım. İki kez doladım. Aynı yuvaya tekrar geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki defa doluyorum. Aynı şekilde iki iki çıkıyorum. Tekrar yapalım. Kaçırdık ilmeği. Yine iki kez doladım. Yine aynı şekilde beş tane böyle trabzanımızı yaptık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim sık iğneyle. Son yaptığımız trabzanımızın önünden yanına ikinciyi yapıyorum. Yanına üçüncü, dört, beş, altı, altı tane yapacağız. Bir tane de yuvadan yapalım. Şimdi burada diğer yaprağa geçerken bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Sonra yandaki yuvaya geçtik. Burada yaptığımız yaprağımızın aynını yan tarafta da yapacağız. Bunun için de bir zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Hepsini birden çıktım. Bir kere doladım. iki, iki çıktım. iki kez doladım. iki, iki, iki çıktım. Yine iki kez doluyorum. Yine aynı şekilde. Yine iki kez doladım. Yine aynı şekilde. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Son trabzanımızın önünden kirpiğimizi düğümleyelim. Yanına ikinci, yanına üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yaptım. yedinci sık iğnem yuvada. Burada ipimi üstüne bir tane zincir çekiyorum sıkıca. İpimi kesiyorum. Şöyle oldu.
Benim yazmamın içerisindeki yeşil oldukça koyu bir tonda olduğu için bu renkle yaptım. Bence birazdan üzeri yapıldığında daha güzel görünecek. Üzerini yaparken de şöyle nar çiçeği ipimi kullanayım. E, verdiğim sayılara göre yaparsanız aynı sonucu elde edersiniz. Tüy desenli bir örnek yazma için çok güzel bir örnek diye düşünüyorum ben. Hemen ilmeğimizi oluşturalım. Nar çiçeği ipimizle geldim. Şöyle yaptığımız kısımda yaprağımızdan İpimi tutturuyorum. Şu arada yapraklar arasında altı zincir çekip bıraktığım alan vardı. Buradan ipimi tutturdum. Üstüne yine altından geçiyorum zincirimin. Bir ilmek daha çıkardım. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçtim. Üçüncü ilmek. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden dört, beş, altı, yedi tane ilmeği bu şekilde hazırladık. İkişer ikişer geriye doğru alıyorum. Tığdaki ilmek ve sıradaki ilmek iki iki geriye doğru alalım. Sonra üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir geri döndüm. Hemen şöyle dibimizdeki yuvadan göstereyim şöyle yuvayı da. Sık iğne ile tutturdum. Yanındaki yuvadan ilmeğimi çıkardım. Bir sonraki yuvadan yine ilmeğimi çıkardım. üç oldu tığımda. dört oldu. beş, altı bu şekilde yaptık. İkişer ikişer geriye doğru alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Hemen yuvalardan yine birer birer ilmeğimizi çıkarıyoruz. İlk sırada yedi idi, ikincide altı, bu sırada beş ilmek olacak. Şöyle. Son yuvamız biraz kapalı duruyor. Orayı da unutmuyoruz, ihmal etmiyoruz. Bu şekilde oldu beş ilmek. Yine beş ilmeğimi de geriye alıyorum. beş zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Hemen sıradaki ilmeklerden, yuvalardan ilmeklerimi çıkardım. beş tane zincirimi çektim, kirpiğimi düğümlüyorum. İkinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, yine iki iki çıktım. beş tane zincirimi çektim, geri döndüm, kirpiğimi düğümlüyorum. Yandaki yuvadan ilmeğimi çıkardım. İkisini birden topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir geri döndüm. Bu yuva artık son yuvamız. Ee, buradan hazırladığımız kirpiklerimizin karşı taraftan dönüşünü yapacağız. Bu nedenle uçtaki bu yuvaya iki kirpik yapıyorum ben. beş zincir tekrar çektim. Aynı yuvaya tekrar düğümledim. Şöyle göstereyim size. Uç yuvada iki tane kirpiğim var. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile girdim.
Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine kendi yuvasından kapatıyorum. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile girdim. beş tane zincir çekiyorum. Kendi yuvasına kapattım. Bir alttaki yuvaya yine sık iğne ile girdim. beş tane zincirimi çektim. Yine kendi yuvasına kapattım. Bu şekilde tüm yuvalarımızın kirpiğini tamamlıyoruz. Zincir sayısı zaten beş zincir, değişmiyor. Bu şekilde yaptım. Bir alttaki son yuvamız. Onu da yine kendi yuvasına kapatıyorum. beş zincirini çektikten sonra en son bir tane alttaki yeşil altı zincirli halkadan şöyle ipimi düğümledim. İpimi kesiyorum burada. Sık iğnemi yaptım. Üzerine zincirimi çektim. İpimi düğümledim. Şöyle oldu. Ve şöyle yazmanın üzerinde göstereyim size. Yani yazmayla çok güzel, çok uyumlu oldu. Bana özellikle tüy desenli yazmaların fotoğrafını gönderip bunun üstüne nasıl bir örnek yapsam diye sorular geliyor. Ben genellikle bu tür yazmaların kenarına böyle tunus oyaları seviyorum. Siz de hangi tür seviyorsanız, hangi elinizde hangi yazma varsa onları da düşünebilirsiniz. Ben şimdi diğer çiçeklerimi de yapacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini hazırladım arkadaşlar. Örneğimiz bittiğinde özellikle tüy desenli yazmalarımıza çok yakışacak şekilde böyle oluyor. Ee, beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Herkesin eline sağlık. Herkese kolaylıklar.